Hobi Melek kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere meleklerimi göstermek istedim. Melek balıklarında son durum nasıl gidiyor? Üretim ne alemde? Bunların hepsinden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok çok teşekkür ederim. 6000 aboneyi geçtik. Herkese çok çok teşekkür ederim. Eğer videolarımı izliyor ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Eğer abone olduysanız ve bildirimleri açmadıysanız yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmanızı da tekrardan sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim balıklarımıza. Bunlar yavru ve damızlık altı grubumuz. Burada damızlık altına gelmiş ve yavru olan balıklarımız var. Artık bunlar satıştalar. Burada damızlık boylarım var arkadaşlar. Bunların tamamı damızlık boy. Koilerim var, pandalarım var, parabiyalarım var. Bunlardan artık çiftler çıkararak diğer çiftlerle ekleyerek devam edeceğiz. Üretim kapasitemizi arttırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şuradan gelelim çiftlerimi göstermeye. Bu yavru, ya daha doğrusu bu balık artık yavru değil. Bu balık benim üretimhaneyi açtığımda ilk almış olduğum yavru. Eşi de burada. Eşiyle birazcık dalaşmışlar herhalde. Eşinin ağzı birazcık kızarmış ama düzelir bunlar. Problem yok. Arkadaşlar şu balık da ilk almış olduğum balıklarımdan, yani damızlık olarak almış olduğum balıklarımdan kalan son balık. Artık bunlardan başka hiç kalmadı. Ya öldüler ya sattık, ya yer değiştirdik, bir şeyler oldu ama sadece bu Smokey tül dişim kaldı. Geri kalan hepsi değişti. Bu yavru yine benim kendi yavrum. Kendi almış olduğum yavrulardan büyüttüğüm bir balık. Gayet de güzel bir şekilde büyüdü. Yine burada bir çiftimiz var. Erkeğimiz bu şekilde siyah. Dişimiz de koyu. Yine burada panda çiftim var. Keyifler gayet yerinde. Burada bir koyu çiftim var arkadaşlar. Yanlarında da bir tane albino meleğim var, tül dişi. Bir arkadaş ayırtmıştı bunları. Bakalım gelip alacağım demişti. Eğer almazsa yapacak bir şey yok. Üretime devam. Bunlardan da tekrardan üretime devam etmeye devam edeceğiz. Yine burada arkadaşlar tricolor bir çiftim var. Bu arada maşallahlarınızı esirgemezseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Diğer bir çiftim de burada. Birazdan sizlere yavruları ve yumurtaları da göstereceğim ama onlar için flash açmam gerekebilir. O yüzden videoyu durdurmam gerekiyor arada.
Videoyu durdurup yavrular kısmına geçerim büyük ihtimalle. Burada da yine marble ve panda çiftimiz var arkadaşlar. Burada zebra çiftimiz. Bunlar da Konya'dan, Savaş abiden geldiler. Uzun zamandır bizimle birlikteler arkadaşlar. Burada dişimin karnı bir hayli şişmiş. Erkeğimiz de burada. Erkeğin de tüpçüğü çıkmış. Bunlar da yakında yumurtalarını alırız. Hemen yani sırayla gitmiyorum arkadaşlar da bu şekilde alt üstü yakın olduğu için bu şekilde gidiyorum. Yine arkadaşlar Red Pack bir marble'ımız var. Burada da smoky ve siyahımız. Yine burada Red Pack marble'larım var. Bunlar da yeni geldiler arkadaşlar bana. Birazcık kapasiteyi arttırmak için yeni türler ekledim. Bunlar da yeni geldiler. Yine burada Red Pack'ler. Gayet güzel bir şekilde devam ediyoruz. Merak eden arkadaşlara, hani çiftleri merak eden, balıkları merak eden arkadaşlara da böyle bu şekilde bir video olmuş olsun. Meleklerde son durumumuz nasıl? Burada yine siyah bir çiftim var. Çikolata daha doğrusu. Çikolata eşinde de parabiya parıltıları var birazcık arkadaşlar. Yine pandalarım. Arkadaşlar bu balık da bu şekilde özürlü bir şekilde bendeydi. Yani bakın alt kısmı yok. Ama yaşamsal organlarında bir eksiklik yok olmadığı için yaşamasına devam ediyor. Bir dişi, güzel bir dişi. Yumurta da veriyor sürekli. Erkeği de burada. Erkeği de siyah. Üremeye de devam ediyorlar arkadaşlar. Burada yine Red Pack arkadaşlar. Pandalar. Bunlar da benim kendi yavrularım. Hatta kendi yavrularımdan ilk damızlık çıkan balıklar. Şu şekilde Smoky. Blue'ları da var arkadaşlar. Çok güzel. Philippine Blue Smoky çiftim. Bunlar da çok çok güzel. Bütün albino çiftleri hemen hemen sahiplendirdik. Burada elimde yani benim için kalan bir albino çiftim. Bunu da vermedim. Vermememin sebebi arkadaşlar erkek şurada bir darbe almış yan tarafından. Hani o şekilde vermek istemedim. Diğer bütün çiftlerimizi verdik, sahiplendirdik. Yeni yerlerine hayırlı olsun. Sağlıklı bir şekilde ulaştılar yeni yerlerine. Bunu da o yüzden vermek istemedim. Bende kaldı. Zaten kendime de bir çift ayıracaktım da. Hani bu çifti ayırdım. Arkadaşlar yanlış anlamasınlar diye. Bu şekilde kendime ayırdım.
Diğer çiftim de yine burada. Erkeğimiz çok güzel bir gümüş. Dişimiz panda. Dişinin tüpçüğü çıkmaya başlamış. Artık bir iki güne o da yumurta dizer diye tahmin ediyorum. Bu da yine benim kendi yavrumdan, kendi yavrularımdan büyüttüğüm bir dişi. Gayet güzel bir şekilde üretime devam ediyoruz. Burada yukarıda yumurtalarımız var. Şurada yere düşmeye başlamış yavrularımız var. Bakayım netleyebilecek miyiz? Evet, netledik aslında arkadaşlar. Bunlar artık kuyruk sallamaya başlamışlar. Yakında yüzüşe geçerler. Birkaç gün içerisinde yüzmeye geçerler ve biz de boylandırmaya alırız bunları. Burada yine yavrularım var. Bunlar da yine kuyruk sallamaya başladılar. Lavra aşamasına geçtiler. Bunlar da yakında yüzmeye başlarlar. Yüzmeye başladıktan sonra bunları da arkadaşlar boylandırmaya alırız. Bakalım bu sefer boylandırma olarak direkt havuzlara alacağım. Şurada bir havuzumu hazırladım. Şuradaki havuzumu. Bakalım eğer yani direkt oraya alıp yaşatabilirsem bundan sonra o şekilde yapacağım. Bir aşamada almayacağım. Sadece satmak için, yani satılığa çıkmış, satış boyuna gelmiş balıklarımı akvaryumlara çekeceğim. <coughs> Pardon arkadaşlar. Yine burada da bir fayansım var. Şurada. Diğer yerlerde de var da hani hepsini göstermeyeceğim. Böyle karşıma çıkanlardan göstermiş olayım. Yine burada arkadaşlar 10 kuruş büyüklüğüne gelmiş olan yavrularım var. Yaklaşık 10 kuruş büyüklüğünde bunlar. Boylanmaya devam ediyorlar. Burada da yine marble'larım var. Bunlar da diğerlerinden bir tık büyük arkadaşlar. Bunlar da 25 kuruş artık yaklaştılar. Satış boyuna yavaş yavaş gelirler. Bunların hepsi birer plaka arkadaşlar. Birer plakadan çıkan yavrular. Maşallah demeyin, maşallahlarınızı esirgemeyin inşallah. Şurada yine melek yavrularım var. Bakayım şöyle gösterebilecek miyim? Evet. Bunlar da yeni boylandırmaya aldığımız en küçükler. Daha melek şeklini bile almamış balıklar. Bakın karınları kırmızı kırmızı artemia'yı almışlar. Çok güzel bir şekilde yemişler. Bunlar arkadaşlar bu şekilde akvaryuma dağıldıkları için toplu gördüğüm yerlerde çekmeye çalışıyorum genellikle. Bakın burada yakında da varlar. Bunlar da yakında melek şeklini alırlar. Dediğim gibi bu sefer ters bir işlem yapacağım. Yani direkt bidonları alıp orada büyütmeyi düşünüyorum. Bakalım inşallah faydası olur. Buradaki yavrularımı da daha bugün aldım arkadaşlar buraya boylandırmaya.
Artemiyalarını kontrol ettim. Artemia yemişler, karınları dolu. Yani bu da buraya alışacaklarını, burada büyüyebileceklerini gösteriyor bize. Artemia yedikten sonra balığa hiç hiç korkmaya gerek yok. Burada da yeni yeni daha melek şeklini almaya başlayan yavrularım var. Bakın daha yeni yeni melek şeklini almaya başlıyor bunlar da. İnşallah sağlıklı bir şekilde büyütürüz. Artık alt yüzgeçleri, üst yüzgeçleri çıkmış. Daha yeni yeni melek şeklini almaya başlayan balıklar. Bakalım şöyle şu yakındakini netleyebilecek miyiz? Evet, netledik. Dediğim gibi maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Maşallah diyenlerin çok çok daha güzelleri olsun. Burada da yine hani bir arada bir derede daha yeni melek olayım mı olmayayım mı, melek şeklini alayım mı almayayım mı diyen yavrularım var. Bunlar da henüz daha çok çok küçükler. İnşallah büyüyecekler abileri gibi. Bunlar da güzel birer melek olacaklar. Sizlerin beğenilerine bunları da sunacağız arkadaşlar. Evet, burada da yavrularım devam ediyor. Başka nerede vardı diye bakayım. Evet, şurada da vardı. Bakalım en toplu oldukları yeri bulabilecek miyiz? Şu şekilde akvaryum boyunca gösterebilirim arkadaşlar. Birazcık yayılmışlar. Şu şekilde burada da yine daha yeni atmış olduğum melek yavrularım var. Henüz melek şeklini almamış. Daha böyle toplu toplu yüzüşteler. Grup halinde yüzmeleri devam ediyor. Burada, evet. Burada yine yumurtalarım var arkadaşlar. Plakayı görebilirsiniz. Plakanın üzeri dolu. İnşallah çıkacak. Burada çıkmaya başlamış yavrularım var. Kuyruk sallamaya başlamışlar bunlar. Şu an artık videonun sonuna doğru geldim. O yüzden bir daha flash açmayacağım. Bunlar da arkadaşlar kuyruk sallamaya başlamışlar. Birazcık netlerse belki görebiliriz diyeceğim ama. Evet, kuyruk sallamaya başlamış lavralarım var burada da. Üretime devam ediyoruz arkadaşlar. Bidonda da tabii büyük boylar var ama bunları sanırım onlar, yani biz yaklaştığımız zaman evet dibe çökeceklerdir diyecektim. Görüntülemek birazcık zor olur. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için ben çok çok teşekkür ederim. Melek balıkları ile ilgili bütün kafanıza takılan soruları bana sorabilirsiniz. Kanalımda bu konuyla alakalı birçok video var. Bunları da izleyebilirsiniz. Artemia çıkarmasından, yani yavrunun büyütülmesine kadar, yumurtaların alınmasına kadar bütün aşamaları sizlerle paylaşmıştım. Buradan videoları izleyebilir. Kafanıza takılan yerlerde bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Sağlıcakla kalın.